Kayıt.
Tamam. Hazır. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Ee, Peugeot iki yüz yedi iki bin dokuz model araba benzin filtresini, daha doğrusu mazot filtresini değiştirdiğiniz zaman e, bu araçlarda hava yapma gibi bir durumu var. Şimdi hava yapıldığı zaman e, ne işlemler yapılması gerekir? Kısaca onu anlatacağım. Yaklaştıralım. Mazot filtresi burada. Mazot filtresini ilk önce söktüğünüz zaman, sonra yağı boşaldığınız zaman burada aldığı havayla beraber bütün yakıt bütün yakıt tamamen depoya kaçıyor. Depoya kaçtığı için hava alıyor. Hava aldığı için siz marşa basıyorsunuz. Marşa bastığınız için de motor kendini korumaya alıyor ve aracı çalıştıramıyorsunuz. Yapmanız gereken filtreleri değiştirdikten sonra yapmanız gereken şu. Dönüş borusunu çıkartıyorsunuz. Şuraya bir hortum dayıyorsunuz. Siz kendiniz ağız yoluyla emiş yapıyorsunuz. Emiş yaptıktan sonra buranın, buradaki pompanın yakıt dolması lazım. Ve sonra filtrenin içine yakıt dolması lazım. Ama filtreyi değiştirdiğiniz zaman filtrenin içine yakıt doldurursanız hava alması daha rahat olur. Yani bu, bu işlem aslında basit bir işlem. Ya kimse yapamadığı için, hava alamadığı için böyle sıkıntılar yaşıyor. Bir aracımızı daha hallettik. Mevlüt kardeşim hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Kesebiliriz.